Geleceğin teknolojilerinin mesleklerimiz için barındırdığı fırsatlar başlığıyla Turkcell Genel Müdürü Sayın Doktor Ali Taha Koç tarafından gerçekleştirilecek. Sayın Koç'u alkışlarla sahneye davet ediyorum. Buyurunuz.
Ses, evet, çok güzel. Ufak bir Murphy yaşadık. Ee, de-, değerli katılımcılar, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, Turkcell'in yeni bir ferdi olarak yaklaşık bir aylık Turkcell'liyim. Daha önce de Turkcell'liydim, Turkcell telefonları kullanıyordum ama Turkcell'in genel müdürü olarak yenilikçi teknolojiler ile ortaya çıkacak geleceğin mesleklerini sizlerle Momentum yirmi dörtte konuşmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum öncelikle. Yenilikçi teknolojiler tabii ki hayatımıza adapte edebilmek, ülkemizin geleceğini dünyasına hazırlayabilmek ve en önemlisi de Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı yapabilmek için çok çalışmamız gerekiyor. Geleceğin ülkemiz için, şirketlerimiz için, mesleklerimiz için, bizler için getirebileceğini öngörüp kendimizi hazırlayarak Türkiye yüzyılını dijitalin yüzyılı haline getireceğiz diyoruz. Değerli katılımcılar, size biraz tarihte biraz yolculuk yaptırmak istiyorum. Tarih boyunca insanoğlu dünyayı değiştiren birçok yeni teknolojiyle tanıştı. Arkada görmüş olduğunuz araba gibi. Tüm bu yeniliklere ilk başta şaşırarak tepki gösterdi. Şahit oldukları her bir yeni teknolojiye de eskisiyle kıyaslayarak kendini adapte etti. Örneğin yirminci yüzyılın başlarında arabalar ortaya ilk çıktığı zaman arabaların ismini atsız taşıyıcı, yani horseless carriage olarak adlandırdılar. Çünkü niye? Bir taşıyıcının atların yardımı olmadan bizi bir yerden bir yere götürüyor olması insanlık için oldukça şaşırtıcı bir yenilikti. Şimdi ise neyi konuşuyoruz? Sürücülerin olmadığı otonom sürücüsüz arabaları. Çember artık insanlar içinde daralıyor. Arabalar artık insanlara ihtiyaç duymuyor. Tabii otonom araçlar geliştikçe hayatımızda daha fazla yer alacak ve bizler bu teknolojiye de alışacak, normalleştirecek, hayatımızın değişmez bir parçası haline geleceğiz. Artık araba kullanacağım dediğimiz zaman sol ön koltuğa doğru yönelmeyeceğiz, sağ arka koltuğa doğru yöneleceğiz. Çünkü artık bir şoföre veya bir arabayı kullanmaya ihtiyacımız yok. Tabii şunu da unutmamamız gerekiyor. Her ne kadar yüksek teknolojiye sahip olsak da Bu sistemlerin basit hatalar yapma gibi bir sorunu var. Hala çok basit hatalar yapabiliyorlar. Nasıl yapıyorlar? Otonom bir araç bazı durumlarda ambulanslara yol vermiyor mesela. İki şeritli bir kazada kazaya sebebiyet verebiliyor. Hız sebebleri, tabelalarını yanlış okuyarak daha hızlı gitmeye sebep olabiliyor. Ama şunu da unutmamamız lazım. Bu teknolojiler şu andaki haliyle bir küçük çocuğun bile yapmayacağı bazı basit hataları yapabiliyor. Ama burada tekrar bize geliyoruz. Geleceğin mesleklerine geliyoruz. Bu hataların azaltmanın yolu bu teknolojileri üretebilen, geliştiren, sürekli güncel tutulmasını sağlayabilen nitelikli insan kaynağı ile oluyor. Yani yapay zeka ile otonom sürüşle üretilen araçları da düzeltecek, iyi hale getirecek insanlar, insanlar gene. Yenilikçi teknolojilerin hayatımızı nasıl etkileyeceğini dair sizlere izin verirseniz biraz da esprili olsun. Eski hepimizin çok yakından tanıdığı Tom ve Jerry'den bir ufak bir e, film izletmek istiyorum. Şimdi videoda da izlediğimiz üzere bu Tom ve Jerry'yi bilmeyen vardı. Herkes biliyordur herhalde değil mi? Tom'umuz vardı, bir kedimiz, bir de faremiz vardı. Şimdi tabii burada Turkcell C E O'su olarak benim Tom ve Jerry'den bahsedeceğimi beklemiyordunuz. Bu da bize size bir sürpriz olsun. Şimdi burada niye bu çizgi filmi anlattım? Şöyle oluyor. Artık ev sahibi diyor ki Tom'a, sen senelerdir bu Jerry ile uğraşıyorsun, bir Jerry'den kurtaramadın bizi diyor. Onun için eve bir robot Tom getiriyor. Yani ne oluyor? Benim işimi, yani Tom'un görevini alan bir robot Tom. Tabii robot Tom ilk başta çok başarılı oluyor.
Netleşelim.
Bunun sebebiyle de ev sahibi gerçek Tom'u, yani şu andaki insanı işten gönderiyor.
Sağ tarafta eğer gelmemiş olurlarsa direksiyonlarında e, trafikte binanın
Tabii bir, bizim Jerry boş durur mu? Jerry de kafası çalıp çalışıyor.
e, kontaktörlere veriyoruz gibi bir şey yapacağız.
Küçük küçük fareler oluşturuyor. Ve bu farelerle robot Tom'un kafasını karıştırıyor. Ve robot Tom evi yerle bir ediyor. Sonra da tekrar ne oluyor? Ev sahibi gerçek Tom'u ev işe tekrar geri alıyor. Şimdi bu örnekten çıkarsak şunu diyebilir miyiz? Otomasyon, yeni teknolojiler iş yapış şekillerimizi tamamen değiştirdi. Bundan dolayı buna karşıyız. Hayır. Burada olması gereken senaryo şuydu. Bu ev sahibinin robot Tom'u işe alması ama aynı zamanda gerçek Tom'u onun patronu yapması gerekiyordu. Veya onu kontrol eden bir mühendis veya yazılımlarını güncelleyen bir insan olması gerekiyordu. Yani iş süreçlerimizde böyle bir dönüşüm yaşayacağız. Artık otomasyonla bazı işleri yapmaktan kurtulacağız ama onların denetimini, onların güncelleştirilmesini, iyileştirilmesini sağlayacak yeniden insanlara ihtiyacımız olacak. İşte yıllar önce çekilmiş bu kısa sahne günümüzün, hatta geleceğin için bizlere çok önemli bir fikirler veriyor.
Yenilikçi teknolojiler ortaya çıkacak. Bundan kaçış yok. Hayatımıza girecek. Bazı işleri ortadan kalkmasına sebep olacak. Evet, ama aynı zamanda da bu teknolojilerle birlikte yeni işlerin oluşmasına da sebep olacak. İşte bizim olmamız gereken yer burası. Bu yeni işlere hazırlıklı olabilmek. Değerli katılımcılar, geleceğin dünyasına ilişkin tüm dünyada şu anda da hepimizin de konuştuğu üzere mesleklerin ortadan kaldırılacağı, yenilikçi teknolojilerin meslekleri ortadan kaldıracağı, büyük işsizliklere sebep olacağı konuşuluyor. Ben bu tüm dünyanın bu içinde bulunduğu ruh halini bir metaforla bahsetmek istiyorum. Sanki ıssız bir adaya yelken açmış insanların yaşadığı bir psikolojik durumdayız şu anda. Karşımızda bir bilinmez var. Yenilikçi teknolojiler iş hayatımızı nasıl etkileyecek konusunda bir bilinmezlik. Hatta çok sisli, puslu bir ortam. Buraya doğru her geçen gün yaklaşıyoruz. Ama buraya vardığımızda karşımızda kaynakların olmadığı, kurtarılma, kurtarılmazsak birkaç hafta içinde hayatımızı kaybedeceğimiz bir ada yok esasında. Tam tersi, bolluk ve bereketin olduğu, kendimizi daha fazla geliştirebileceğimiz, hayatımızı daha da kolay olduğu bir adaya doğru gidiyoruz. Ondan dolayı yenilikçi teknolojilerin iş hayatımızdaki etkisini bir ıssız oda olarak görsek bile orada çok fazla miktarda bolluk ve bereketlik olduğunu unutmamamız gerekiyor. Nasıl teknolojiler, nesnelerin interneti, yapay zeka, siber dünyada yaşanan baş döndürücü gelişmelerin tamamı hepimiz için yeni, özgün ve daha kalifiye iş imkanları sunmaya vesile olacaklar. Yani geleceğin teknolojileri tüm korkularımızın aksine riskleri barındırmasıyla beraber çok büyük fırsatları da beraberinde getiriyor. Şimdi geleceğin mesleklerinden bahsederken benim algım da değişmeye başladı. Artık ben mesela madenci denildiği zaman aklıma veri madencisi geliyor. Adeta bir kömür olan veriyi toplayıp işlediğinde elmasa dönüştüren veri madencileri, veri uzmanları geliyor aklıma. Aynı şekilde geleceğin teknolojilerini sadece sayısal alanda düşünmemek gerekiyor. Günümüzde avukatlarımız hukuk alanında hazırlanacak sözleşmeleri, taslaklarını, basit dava dilekçelerini, belirli hukuki araştırmalarını hepsini günümüzde kullandığımız yapay zeka algoritmalarıyla yapabiliyorlar. Ama şunu da unutmamamız gerekiyor. Bu yapay zeka algoritmalarını gene denetleyen, onları kontrol eden, son haddede imza atan avukatlara ihtiyacımız var. Bilişim hukuku, yapay zeka hukuku gibi alanlarda çok fazla miktarda hukukçuya ihtiyacımız var. Bu anlamda baktığımız zaman sayısalla sözelin birbirine geçtiği bir iş dünyasından bahsediyoruz. Artık herkesin bir miktar yapay zeka bildiği bir dünyaya doğru gitmemiz gerekiyor. Aynı şekilde güvenlik açısından da bu baktığımız zaman biz nasıl karalarımızı, denizlerimizi, sınırlarımızı askerlerle koruyorsak, siber vatanımızı da koruyacak siber askerlere ihtiyacımız var. Bizler de bu siber vatanımızı koruyanlara siber kahramanlarımız diyoruz. Yani artık savaş meydanı karadan, denizden, havadan siber dünyaya doğru bir geçiş yaşadı.
Yenilikçi teknolojilerin yeni mesleklerin ortaya çıktığı ve mevcut mesleklerin dönüştürdüğü bir dünyaya hazır olmamız gerekiyor. Artık bir hukukçunun da bilişim teknoloji alanına vakıf olması gerekiyor. Bir tarım veya ziraat mühendisinin veri konusunda farkındalığı olması gerekiyor. O ziraat mühendisi belki de bir drone kullanmayı öğrenip drone ile çektiği resimlerden rekolte tahmini yapabilmesi, belki bir ziraat mühendisinin drone'u kullanarak zirai ilaçlama yapması gerekiyor. Yani eski bildiğimiz meslek tanımlarına teknolojiyi entegre etmemiz gerekiyor. Bir iş analisti düşünün. İş süreçlerini çok iyi tanımlamasına rağmen aynı zamanda siber güvenlik boyutunda da uzman olması gerekiyor ve iş süreçlerini tanımlarken siber güvenlik boyutunu es geçmemesi gerekiyor. Siber güvenlik alanında örnek, örnek vermem gerekirse şunu unutmamamız gerekiyor. Siber güvenliğin en zayıf halkası her zaman insandır. İnsanın yapacağı en ufak bir hata, en ufak bir hata, dünyanın en büyük teknolojik yatırımlarını yapsanız, en büyük yazılımlarını alsanız bile bütün sistemleri deaktive edebilir. Siber güvenlikte insan faktörünün nedenle önemli olduğunu anlatmak için ufak bir şaka da değil, gerçek gibi bir şakadan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda İngiltere Savunma Bakanlığı'na ait popüler bir video paylaşım platformundaki hesabın hacklendiği ortaya çıktı. Yapılan açıklamalarda hesabın parolasının bir iki üç dört gibi basit bir parola olduğu ortaya çıktı. Şaka bu kadar. Siz bir ülkenin savunmasını teslim ettiğiniz Savunma Bakanı o kendi kişisel sosyal medya hesabını bir iki üç dört gibi bir parolayla koruyor. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman sizlere kesinlikle eminim ki sizler güvenlikli bir parolalar kullanıyorsunuz. Güvenliğe çok önem veriyorsunuz ama gördüğünüz üzere bu görevimiz ne olursa olsun her zaman hayatımızda ve iş yapış şeklimizde güvenlik boyutunu ön planda tutmamız gerekiyor. Dünya baş döndürücü bir hızla ile değişirken bu değişimin karşısında tabii biz de Turkcell olarak, Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketi olarak geride kalamazdık. Sahip olduğumuz insan kaynağını geleceğe adapte olması adına tüm iş yapış süreçlerimizi, eğitimlerimizi gelişim odaklı hale getirdik ve dijital dönüşümü merkezine aldık. Geleceğin teknolojilerinde de merkezinde insan olduğunun farkındayız. Her bir çalışanımızın kendi alanı dışında yenilikçi teknolojilere de belirli düzeyde vakıf olmasını istiyoruz. Bunun için de bir Master Tech programı başlattık. Bu, bu programımızla beraber insan kaynağımızı kendi işinin uzmanı olan, alanında deneyimli, yeni yaklaşımlar geliştiren, yönlendiren, mentor olabilen bir hale getiriyoruz.
Bununla beraber Grow Tech projemizle beraber de yeni beceriler üretiyoruz. Kendilerini geliştirmek istedikleri alanlarda onları yönlendiriyoruz. Ama görmüş olduğunuz gibi Turkcell artık Master Tech, Grow Tech gibi kelimelerdeki ortak payda tech, yani teknoloji. Artık Turkcell deyince akla teknoloji gelmesini istiyoruz. Çünkü bizler T-Life dediğimiz Turkcell Life'da her bir gencimizin aynı zamanda ülkemize değer katacak olan yeni ve önemli bir proje olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'ye kazandıracağımız yeni projelerin altında da Turkcell ailesinin fertlerinin imzası olacak. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü coşkuyla ve gururla kutladık hepimiz. Turkcell olarak da milletimizin bu büyük coşkusuna, hizmetlerimize T V Plus'tan tutun Fizy'ye, Game Plus'a, B I P'e, Lifebox'a, Salla Kazan'a kadar birçok, e, hediyelerimize ortak olduk. Tüm kullanıcılarımıza yirmi dokuz Ekim'de on gigabayt bedavadan internet dağıttık, hediyeler verdik. Ama daha da önemlisi, biz yirmi dokuz Ekim'de bu aşk bitmez dedik. Belki görmüşsünüzdür, yirmi dokuz Ekim gününde bir gün boyunca bütün Turkcell telefonlarındaki, telefonunuzdaki Turkcell'in ismini bu aşk bitmez diye değiştirdik. Evet, yüzüncü yılda Cumhuriyetimize olan aşkımız bitmez ve bu tür, e, hediyelerimize vatandaşlarımızın sunmuş olduğu teveccüh de bizi çok da mutlu etti. Turkcell ailesi olarak Cumhuriyet coşkusuna sadece sahip olduğumuz imkanlarla ortak olmadık. Biliyorsunuz ülke olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girerken önümüze çok önemli ve büyük bir hedef koyduk.
Normal akış devam.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde koymuş olduğumuz Türkiye Yüzyılı vizyonunu da her alanda gerçekleştireceğiz. Her alanda baş döndürücü gelişmelerin yaşandığı, teknolojinin soluksuz bir şekilde ilerlediği çağımızda bu vizyona Turkcell olarak bizler de ortak oluyoruz. Yetişmiş insan kaynağımız, önümüze koymuş olduğumuz vizyon ve sahip olduğumuz tecrübeyle beraber Türkiye yüzyılını, dijitalin yüzyılı, yenilikçi teknolojilerin yüzyılı haline getireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başarılı bir konferans olmasını diliyorum.